Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Bugün Yunanca cümle yapısını işledim. Basit cümle şeklinde. En azından kendi kendinize cümle kurmaya başlayabilmeniz için. Ama bundan önce size oynatma listesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Video sıralarını karıştırmamanız için ya da sizin için sırayla gidebilmesi için ana sayfamdan videoların hemen yanında bulunan oynatma listesinden istediğiniz grubu seçip onları sırayla izleyebilirsiniz. Hem sırayı karıştırmamış olursunuz, gitmeniz gereken sırayı, hem de sizin için daha kolaylık olacaktır. Hemen devam ediyorum. Bu arada neden kağıtla çalışıyorsun derseniz, şehir dışında olduğum için ekipmanlarım yok yanımda. Bu yüzden sizleri de boş bırakmak istemedim. Derslerden geri kalın istemedim. Bu şekilde yapmayı düşündüm. Eve döndüğüm zaman yine tahtada devam ediyor olacağız. Hemen başlıyorum. Θέλω νερό. Θέλω istiyorum demek. Nero su. Sıralaması budur. Başta fiil. Θέλω istiyorum, nero su. Su istiyorum demek. Θέλω το νερό. Suyu istiyorum. To burada yönelme olarak kendini gösterdi. Suyu istiyorum. Θέλω να πιω νερό. Θέλω istiyorum demek. Na burada mek mak eki olarak geçiyor. Pio içmek gelecek zaman fiili olarak. Nero da su. Şimdi neden burada pino değil de pio kullandın derseniz, eğer gelecek zaman tha kullanıyorsak ya da na kullanıyorsak iki fiili birleştirmek için, bu arada iki fiili birleştirmek için her zaman na kullanıyoruz. Na kullanıyorsak ya da sa kullanıyorsak pino değil, fiilin gelecek zaman hali pio'yu kullanıyoruz. Θέλω να πιω νερό. Θέλω να πιω το νερό. Suyu içmek istiyorum. Bir de şöyle bir kullanıma denk geleceksinizdir. Na pio. Na burada yim yım, yani içeyim, yapayım, edeyim gibi. Aşağıdaki örnekte de gördüğümüz gibi na pio to nero. Suyu içeyim. Pao na fao sto estiatorio. Restoranda yemek yemeye gidiyorum. Pao gidiyorum. Na mek mak. Bu arada pao şimdiki zaman. Çünkü pao'nun gelecek zaman da değişmiyor arkadaşlar. Karıştırmayalım. Şimdiki zaman fiil. Mek mak eki. Fao tro, yani yemek yemek fiilinin gelecek zaman hali fao. Sto d da eki, estiatorio restoran. Devam ediyoruz. Tapao, thapao ston kinematografo. Sinemaya gideceğim.
Θα gelecek zaman eki, pao gitmek, ston d da, ye ya, kinematografo sinemaya. Piga ston kinematografo gittim, geçmiş zaman. Pao ston kinematografo sinemaya gidiyorum, şimdiki zaman. Şimdi bu fiilleri de tek tek kullanabiliriz diye yazdım. Hepsinde geçerli bu. Erchome geliyorum. Irta geldim. Θα έρθω geleceğim. Μαθαίνω ελληνικά Yunanca öğreniyorum. Έμαθα ελληνικά Yunanca öğrendim. Θα μάθω ελληνικά Yunanca öğreneceğim. Yunancayı öğreneceğim. Yunancayı öğreniyorum demek isterseniz de bütün diller çoğul olarak geçer, aklınızda bulunsun. Τα ελληνικά. Μαθαίνω τα ελληνικά. Yunancayı öğreniyorum. Evet, altı geçiyorum. Μαθαίνω ελληνικά στο σχολείο. İşte okulda Yunanca öğreniyorum. Ya da işte στο internet, στην Angira, στην Simirni. İşte internette, Ankara'da, İzmir'de, ne bileyim evde, στο σπίτι. Μαθαίνω ελληνικά στο σπίτι gibi. Θέλει να μάθω ελληνικά. Yunanca öğrenmemi istiyor. Kim istiyor? O. Neden? Θέλω fiilini çektik. Θέλω değil de θέλει oldu. Ya da bunu şöyle de söyleyebiliriz. Θέλουν να μάθω ελληνικά. İşte Yunanca öğrenmemi istiyorlar şeklinde kullanabilirsiniz. Θα σε περιμένω, θα σε περιμένω να μαγειρέψω. Yemek yapmak için seni bekleyeceğim. Şuradaki S arkadaşlar araya girdi gördüğünüz gibi. Ta gelecek zaman ekiyle fiilin arasına girdi. Θα σε περιμένω, seni bekleyeceğim oldu. Να mekmak, magirepso yemek yapmanın gelecek zaman hali. Δουλεύω για να κερδίσω χρήματα. Δουλεύω για να κερδίσω χρήματα. Burada da daha önceki derslerde göstermiştim. S, ya, apo, m kullandığınız zaman fiille iki fiilin arasına giriyor arkadaşlar. Δουλεύω για να κερδίσω χρήματα. Para kazanmak için çalışıyorum. Δουλεύω çalışıyorum. Για için, να mekmak, κερδίσω kazanmak, χρήματα para, paralar. Bir de şöyle bir örnek verdim. Θα ήθελα ένα ποτήρι çay. Bir bardak çay isteyecektim. Θα gelecek zaman, ήθελα isteyecektim. Geçmiş zaman istemek. İsteyecektim oldu.
Bu şekilde arkadaşlar. Eksik ya da atladığım yerler mutlaka vardır. Merak ettiklerinizi videonun altında sorabilirsiniz. Sizler için şehir dışında olduğum için videolar çektim. Video çevirisi yaptık. Hem okunuşları hem de Türkçe anlamları altlarında yazıyor. Keyifle izlemenizi dilerim. Sonraki videoda görüşmek üzere.